Yeni Refah Partisi'nin söylemlerine bakalım. Dün akşam Erdoğan Aktaş'ın programına katıldığı Doğan Aydal'ın genel başkan vekili açık açık söyledi vallahi şöyle pazarlık yapıyoruz diye. Buyursunlar.
Bir parti olarak e, hayal edin. Biz de bunun karşılığı olarak ilk şeyi telaffuz eden benim iki büyük şehir istedik.
Neresi?
Kocaeli ile Sakarya. İki, iki şehir istedik. Ben bu grafikleri
Yani şunu istediniz. AK Parti aday çıkarmasın. İttifak yapacaksak biz Kocaeli ve Sakarya'dan Yeniden Refah Partisi olarak.
Siz Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı adayı mısınız şu anda?
gayet tabii. Evet. Şimdi neden bunu istedik? Rahmetli Erbakan hocamın sanayi bölgelerine olan hassasiyetini hepiniz biliyorsunuz. Biz de benim özgeçmişime baktığınızda bir sanayi şehrini çok rahatlıkla e, kalkındıracak birçok Ar GE'nin başkanıyım aynı zamanda.
Peki Adalet ve Kalkınma Partisi ne yanıt verdi bu isteğinize?
İlk iki toplantıda bunları e, Sayın Cumhurbaşkanı'na ileteceklerini ifade ettiler. Hatta devamını getireyim. otuz otuz beş tane ilçe talep ettik. Çünkü neden? Önlerine grafik olarak koydum. Biz olmadan yetmiş altı ilçe
Büyük özgüven. <laughs> Vallahi büyük özgüven. Niye diyeceksiniz? Anlatacağım. Ya hem otuz beş tane ilçe isteyeceksin, iki tane il filan isteyeceksin. Püf, büyük iş ya yani ben size söyleyeyim. Fakat enteresan olan şu, bunu nasıl bilmiyorlar ya da biliyorlar da umursamıyorlar bilmiyorum. O da bir strateji olabilir. Arkadaşlar şimdi beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Ya ben size olanı anlatıyorum. Hani bu benim bence de şöyle olmalı olmamalı gibi benim fikrim değil. Benim edindiğim, gördüğüm, gazeteci olarak benim bile bildiğim Erdoğan pazarlık sevmiyor, istemiyor. Yani işte bunu işte sen bana bunu ver ben sana onu vereyim, işte sen orayı ver işte ben sana bunu vereyim falan sevmiyor. Her ne kadar siyaseten daha önce ülkeler arası böyle şeyler söylemlerine geliştiyse de en azından iç siyasette şöyle istiyor. Özellikle de küçük partiysen, hani bir M H P değilsen yüzde on en azından hani oyun yoksa, e, sen destek verip destek vermeyeceğini söyleyeceksin. O artık ne takdir ederse. Ya bunu ben bile öğrendim. <laughs> Yani Yeni Refah Partisi bunu öğrenemedi mi? Yani ben muhtemelen biliyorlar tabii ki işin esprisi. Onlar da bunu kabul etmiyorlar. Erdoğan da o pazarlığı kabul etmiyor muhtemelen. Öyle arada iki arada bir derede sürümcemede gidiyor yani işler. Ümit Özdağ anlattı o konuyu diye. E, onun anlatmasına gerek yok sadece. Böyle yani özellikle şöyle söyleyeyim ben size. Ha iki bin iki veya iki bin dört hatta iki bin on Erdoğan'ı olsa tabii ki böyle bir şey söyleyemem ama özellikle bu, e, sistem değiştiğinde yani Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtiğinde artık referandum sonrası Erdoğan böyle.
siyaseti yapıyor. Öncesi için tabii ki başka konuşabiliriz. Aa, şuraya şunu dedi, işte burayla böyle bir şey yaptı, işte ittifak yaptı vesaire konuşabiliriz ama özellikle Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonraki Erdoğan da böyle söylüyor. Yani böyle benim gördüğüm kadarıyla.